Selam. Bu derste bedenin belirli bölgelerine esneklik kazandırmayı hedefliyoruz. İhtiyacın olduğu kadar bu dersi uygulayabilirsin. Ders içerisinde de bir tane yastık mutlaka bulundur yanında ve her ihtimale karşı iki tane de blok olsun seninle. Hazırsan başlayalım. Dört ayağa doğru yerleşeceğiz. Ve oradan çocuk için kalçalarını topuklarına doğru gönder. Burada bacaklarının arasını istediğin bir mesafede kullanabilirsin. Sadece kolların ileride olsun. Alın yerde. Ve burada ellerinle yere itiyor ol. Dirsekler yukarıda, kollar aktif. Ellerle yere ittikçe kalçaları birazcık daha topuklara doğru bırak. Ve aldığın nefeslerle uzasın omurgan, izin ver. Boşalttığın nefeslerle elden de birazcık destek alıp kalçayı birazcık daha bırak topuklara. Bir iki nefes burada kal. Ve başını çok hafif yukarıya doğru yükselt. Ellerinle sağ tarafa doğru yürümeye başla. Ve sol kalçanın topuğunun üzerinden kalkmadığı bir noktaya kadar yürü. Ve bedeninin sol tarafında bir açılma hissettiğin bir yer olsun. Geldiğinde başını tekrar ağırlaştır yere. Ve buradayken mümkün olduğunca sol elle yeri itip sol kalçayı birazcık daha topuğunun üzerine doğru bırak. Aldığın her nefes bedenin sol tarafının uzamasına destek oluyor. Boşalttığın her nefesle kalça birazcık daha ağırlaşıyor. Ve aslında bu da bedenin sol tarafındaki hisleri birazcık daha kuvvetlendirecek bir şey. Ve başı tekrar yukarıya doğru al. Ellerle bir kez daha yürümeye başla ortaya doğru ve buradan her iki el sola doğru yürüsün. Ellerinin arasını çok kapama, başın boynun rahat etsin. Çok fazla gitmene gerek yok. Başı serbest bırak bir kez daha. Ve buradayken de sağ elinle itiyorsun yeri, sağ kalça topuğa doğru bırakıyor kendini. Ve göğüs kafesin çok fazla sağ tarafa doğru açılmasın. Her iki koltuk altı yeri gösterebilir mi?
Başı tekrar yukarıya doğru yükselt. Kollarını ortaya doğru yürüt. Başı ağırlaştır yere. Buradan sırtını yuvarlayarak kendini dört ayağa doğru çek. Ve göğüs kafesini ileriye doğru açıp kuyruk sokumunu tavana doğru çevir. Bunu yaparken kalçalarını tekrardan topuklara doğru gönder. Bir kez daha sırtı yuvarlayarak kendini çektin dört ayağa. Göğüs kafesini aç ileriye doğru, kuyruk sokumu çevrildi. Yukarı ve kalçalar topuklara doğru gidiyor. Ve buna devam et. Ve birazcık daha dairesel hareketler katmaya başla. Ve bedenin seni yönlendirmesine izin ver. Çok bir şeye benzemek zorunda değil hareketin. Hep bir yöne doğru yapıyorsan birazcık daha diğer tarafa da yap. Üst bedenin her tarafına hareketi yayabilir misin? Ellerinin, bacaklarının yerini değiştirebilirsin bunu yaparken. Ve sonra yavaş yavaş hareketi sürdürürken aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Ve aşağı bakan köpeğinde de harekete devam et. Yine buradayken topuklarını kaldırıp, topukları bir tarafa doğru devirip kalçaları geriye doğru gönderebilirsin bedenin yanına ulaşması için. Hareketsiz bir yeri bul. Bakışlarını ellerinin arasına doğru getir ve olabildiğince adımlarını küçük atmayı dene. Ayaklarla öne doğru yürüyorsun. Şimdi adım attığın ayağın kalçasını birazcık daha yukarıya doğru çevirebilirsin. Bunu yaptığında bir alan açılacak ve o açtığın alana atıyorsun adımı. Tabii ki bacak her zaman düz olmak zorunda değil. Ve en son matının başına doğru geldiğinde ağırlığını tamamen serbest bırak bacaklara. Ve buradayken el parmaklarını yere doğru yerleştir. Ayaklarının arası kalça genişliğinde hemen hemen. Her iki dizini birden bük, kalçaları biraz aşağı doğru düşürebilirsin bunun için. Ellerden de destek al ve sonra bacaklarını bedenin izin verdiği kadar düzleştir. Dizleri büküyorsun ve düzleştiriyorsun. Ve bir süre buna devam et. Sandalyeye otururmuş gibi bükülüyor dizler. Ve belki ellerle bacakları düzleştirdiğinde matı ileriye doğru itiyorsun ki göğüs kafesi biraz daha yaklaşsın bacaklara. Ve ne kadar ihtiyacın varsa. Bir yerde daha fazla vakit geçirmek istiyor olabilirsin. Orada daha uzun kalabilirsin.
Ve en son tekrar artık bacaklarını uzun kullandığın bir yerde kal. Dediğim gibi upuzun olmak zorunda değil. Bacağın arkasında açılma hissi bulduğun bir yer yeterli. Çapraz dirseklerini yakala. Ve başını serbest bırak kollarının arasından. Hatta burada dizlerini birazcık bük, iç bacaklarını birbirine çek ve oturma kemiklerini birazcık daha tavana doğru çevir. Ve bunu yaparken dirseklerinin yere doğru ağırlaşmasına izin ver. Ve sağa sola doğru sallandır bedenini. Burada bir dizini bükebilirsin, diğer bacak düzleşebilir. Bir yaprak gibi. Üst beden sağa sola doğru rüzgarın etkisiyle savruluyor. En son yavaş yavaş ortaya doğru gel. Hareketini küçülte küçülte. En son hareketsiz bir yere doğru yerleş. Ellerini serbest bırak. Ellerini dizlerinin altına ya da yere doğru yerleştirip yarı yola doğru açıl. Bir sonraki boşalttığın nefesle katlan bacaklarına. Dizlerini bük. Kalçayı yere doğru çevir ve omurlarını tek tek üst üste dizerek yukarıya doğru yüksel. Ve geldiğinde omuzlarını geriye doğru yuvarla, kollarınla yukarıya doğru uza. Dilersen bakışlarını biraz daha ellerinin arasına doğru alabilirsin ama başı serbest bırakmadığından emin ol. Taşıyor ol başı. Dizlerini bük, kollarını iki yandan aç ve göğüs kafesiyle uzayarak katlan. Aldığın bir sonraki nefesle bir kez daha yarı yoldasın. Şimdi el parmaklarını yere doğru yerleştir. Sol ayağını birazcık daha belki sol elinin yanına doğru ve dışına doğru alabilirsin. Sağ ayağını matının gerisine doğru gönder ve sağ dizin yerde. Öndeki ayakla arkadaki ayağın arası birazcık daha açık, geniş bir mesafede. Arkadaki dizin altına bir şey alabilirsin. Ve şimdi buradayken biraz yaylanmaya başla. Hareketlendir bedenini. İstiyorsan sol dizle daireler çizebilirsin. Sırtı kabartabilirsin. Göğüs kafesini ileriye doğru açabilirsin. Yani ne istiyorsan. Birazcık hareketin içerisine yumuşa. Hep tek yönlü, tek şekilde bir hareket olmak zorunda değil. Öne doğru gidip gelebilirsin. Daha serbest. Ve en son sabit bir noktada kal.
Arkadaki dizin de rahat. İç bacaklarını çek birbirine doğru. Tut bunu. Şimdi arkadaki dizini yerden yukarıya doğru yükselt. Kalçaların yere doğru ağırlaşmaya devam etsin ama iç bacaklarını birbirine çekiyor ol. Burası hiçbir kası kullanmadığın bir yer değil. Aktif bacaklar. Ve sonrasında sol kolunu yukarıya doğru kaldır ve göğüs kafesini sola doğru çevir. Tut bunu. Sol kolunu kulağından ileriye doğru uzat. Bakışların rahat ettiğin bir yerde kalsın. Ve nefesini alırken sırtı birazcık daha geriye doğru yasla ve göğüs kafesini çevirmeyi dene tavana. Eğer burada elin rahatça yere gelmiyorsa elinin altına bir blok alabilirsin. İç bacaklarını çekmeyi sürdür. Tekrar elini yere doğru yerleştir. Öndeki ayağını geriye doğru gönder ve aşağı bakan köpeğe yerleş. Burnundan bir nefes al ve rahatça bırak. Sağ ayağını getirip sağ elinin dışında yere yerleştir ve sol dizini yere doğru koy. Arkadaki dizin yine altına herhangi bir şey alabilirsin ve burada da hareketli bir yerdesin. Hem burada bacak, kalça hareketli olabilir. Sadece kendini gerçekten kontrol ettiğinden emin ol bir noktada çok acı veren, durmanın zor olduğu bir yere doğru belki gitmemek iyi olabilir. Ve en son sabit bir noktada kal. Sol elin yerini değiştirebilirsin, artık ne yapacağımızı biliyorsun bu tarafta. Sol dizini yerden yukarıya doğru yükselt. Bacakları çekerken birbirine kalçayı birazcık daha bırak yere doğru ve sonra sağ kolunu yukarıya doğru uzat. Kal. Burada yukarıdaki kolla uza. Sol kol, sol omuz hafif. Ve sağ kolunu kulağından ileriye doğru uzat. Bacaklarını çekerken birbirine sırtını birazcık daha geriye doğru yasla. Rahat nefes alıp veriyor ol. El yere doğru gelsin. Aşağı bakan köpek. Yine rahat bir nefes alıp boşalt. Aldığın bir sonraki nefes, omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Plank'tesin. Dizlerini yere doğru yerleştir. Ve dilediğin bir şekilde yüzüstü yere gel. Burada kollarını iki yandan geriye doğru uzat. Ellerini sakrumunun üzerinde, kalçalarının üzerinde ör. Dirseklerini arkada birbirine doğru çek. Aldığın bir sonraki nefesle bacaklarını ve göğüs kafesini yerden sıyırıp kollarını geriye doğru uzat. Boşaltırken nefesini yere gel.
Bir kez daha aldığın nefesle kolları topuklara doğru uzatıp kalçanın üzerinden sıyırırken göğüs kafesi ve bacaklar yükseldi. Boşalttığın nefes yerdesin. Son kez aldığın nefesle yüksel. Boşalttığın nefesle yere doğru gel. Eller göğüs kafesinin iki yanına. Dört ayak. Aşağı bakan köpek. Ve şimdi sağ ayağını getirip sağ elinin dışına doğru yerleştir bir kez daha. El parmak uçlarına doğru gel. Şimdi buradan aldığın nefesle göğüs kafesini ileriye doğru aç. Nefesini boşaltırken arkadaki dizini yerden sıyır. Ellerle yeri it ve sırtını kabart. Bakışlar karında. Aldığın nefes tekrar arkadaki dizi yerleştir yere ve aç göğüs kafesini ileri. Nefesi boşaltırken bir kez daha dizi sıyırdın ve sırtını kabarttın. Bir kez daha aldığın nefesle dizi yere yerleştir ve göğüs kafesini aç ve burada kal şimdi. Ellerin yine yerde kalsın. Burada ihtiyacın varsa ellerinin altına bir blok al. Sağ kalçayı hafifçe geriye gönder. Solu öne doğru gönderdin. Buradan arkadaki dize ihtiyacın varsa geriye doğru al biraz ve ellerinle geriye doğru yürürken öndeki bacağını düzleştir. Sağ ayak parmaklarını kendine doğru çek. Burada istiyorsan sağ elini sağ bacağının dışına da alıp göğüs kafesini biraz sağa doğru çevirebilirsin ya da içeride kalabilir eller. Aldığın nefesle buradan uza göğüs kafesiyle ileri. Nefesi boşaltırken katlan. Nefes alışla bir kez daha açıldın ve uza. Boşalttığın nefes bir kez daha katlan bacağı. Son kez aldığın nefesle açıl. Boşalttığın nefes bir kez daha ağırlığını bırak. İster bacağın arasına ister üzerine ve kal biraz burada. Baş parmak köküyle uza ileriye doğru ve serçe parmak kökünü kendine doğru çek. Bir sonraki nefesini tekrar açıl. Ellerinle öne doğru yürü, ayak tabanını yerleştir yere. Arkadaki dizi sıyır yerden aşağı bakan köpeğe gel. Ve sol ayağını getirip sol elinin dışına yerleştir. Arkadaki dizini yere doğru koy. Arkadaki ayak parmakların takılı, el parmak uçlarındasın. Aldığın nefes kalçaları ağırlaştırırken öne doğru göğüs kafesini açtın. Boşaltırken nefesi sırtını kabart, arkadaki dizini yerden yükselt. Aldığın bir sonraki nefes dizini yere doğru yerleştir. Kontrollü bir şekilde göğüs kafesini aç ileri. Boşalttığın nefes dizi yukarıya doğru kaldır. Sırtını iyice kabart. Kalçayı yukarıya doğru alıyorsun burada. Tekrardan dizini yere doğru yerleştirip göğüs kafesini ileriye doğru aç. Şimdi kal burada. Ellerle geriye doğru yürümeye başla. Topuk yerde kalsın öndeki ayakta. Ayak parmaklarını çek kendine doğru. İstersen eller bloklarda, aldığın nefes uza. Sol kalçanı biraz geriye doğru al. Boşaltırken nefesini ister bacağın üzerine ister arasına katlan. Aldığın bir sonraki nefesle bir kez daha uzadın. Boşaltırken nefesini katlanıyorsun.
Son kez aldığın nefesle açıl ve uza. Boşalttığın bir sonraki nefes katlan ve kal burada. Öndeki topuğunla arkadaki dizini birbirine doğru çek. Ayak parmaklarını da çekmeyi sürdür. Bir sonraki nefes alışın yarı yola doğru açıl. Öndeki dizini büküp ayak tabanını yerleştir yere ve aşağı bakan köpektesin. Arkada ayaklarının arasını birazcık daha geniş kullan. Topuklarını içeriye doğru devir, ayak parmaklarını dışarıya çevirsin. Ellerle geriye doğru yürü. Ve buradan kalçalarını topuklarının arasına doğru bırak. Ve Malasana'ya doğru gel. Dirseklerinle dizlerini dışarıya doğru itiyor ol. Ellerini göğüs kafesinin önünde birleştir. Ve buradan dirseklerle dizleri dışarıya itmeyi sürdürürken kollarını iki yana doğru aç. Ve sonra bir kez daha ellerini birleştir göğüs kafesinin önünde. Tekrar ellerini açtın iki yana doğru ve bir kez daha birleştirdin. Son kez kollarını aç iki yana ve bir kez daha gelsin eller göğüs kafesinin önüne. Kal burada. Ellerle birazcık daha it bacakları iki yana doğru. Gözlerini kapat. İki nefes. Eğer burada hareketli bir yerde olmak istersen bir topuğunu yukarıya doğru kaldırıp kalçanın ağırlığını oraya verip daha sonra diğer tarafa geçebilirsin. Ve en son sabit bir noktada kal. Gözlerini aç. Eller yere doğru gelsin. Kalçaları yükselt yukarı. Ayaklarının arasını kapat bir kez daha. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Nefesini rahatlat. Dizlerini yere doğru yerleştir. Kalçanı topuklarına gönder. Çocuğa gel. Buradan sırtını yuvarlayarak yukarıya doğru yüksel. Ve bir oturuştasın. Şimdi burada yastık kullanıyor olacağız. Yastığını yakın bir yere doğru yerleştir. Matını uzun kenarına dönmek isteyebilirsin. Yastığının ucuna doğru yerleş. Şimdi bunu bir önden göstereceğim, bir arkadan göstereceğim. Bacaklarını iki yana doğru açıyorsun. Şimdi yastığının eğer çok üzerine doğru oturursan, bunu yaptığında kalçanın açısında pek bir şey değişmeyecek. O yüzden birazcık daha ucuna doğru oturmayı dene ki kalça kemiklerin birazcık daha karşıyı gösteriyor olsun. Şimdi yandan gösteriyor olacağım. Hop. Şimdi buradayken oturduğunda eğer ağırlığın oturma kemiklerinin gerisine gidiyor ve belin yuvarlanıyorsa, öne doğru kalçadan katlanamıyorsan, gidemiyorsan kalçanın altını birazcık daha yükseltmeyi dene. Yastık buna yardımcı oluyor. Ağırlığı oturma kemiklerinin birazcık daha önünde tutmak istiyorum burada. Tamam. Şimdi ben tekrar öne doğru dönüyorum. Ayaklarının arasını açtın. Ayak parmaklarını çek kendine doğru.
Okay. Ağırlığını birazcık daha oturma kemiklerinin önüne doğru taşı. Ve buradayken göğüs kafesini sağ bacağına doğru döndür. Aldığın nefesle uza yukarıya doğru. Nefesini boşaltırken uzun bir omurgayla yavaş yavaş katlanmaya başla sağ bacağının üzerine. Ellerle ileriye doğru yürüyorsun. Ve gidebildiğin son noktada başının ağırlığını serbest bırak. Ve buradayken topuğun ileriye doğru uzuyor. Aynı zamanda üst bacağın, sağ üst bacağında sanki kalça ekleminin içine doğru uzuyor. Eğer göğüs kafesi açılıyorsa yine uzun bacağın üzerine doğru çevirmeye dikkat et. Koltuk altların geri gösteriyor. Ve bir sonraki nefesinle yavaş yavaş yukarıya doğru yüksel. Ortaya doğru gel. Şimdi göğüs kafesini çevir sola doğru. Aynı şekilde burada da önce uzuyorsun nefesinle, daha sonra uzayarak katlanmaya başla solun üzerine. Yine her iki taraf aynı olmayabilir, benzetmeye çalışma birbirine mümkünse. İstiyorsan burada sağ elinden destek alabilirsin. Bacağından yakalayabildiğin bir yerden yakalayıp belki göğüs kafesini birazcık daha çevirip üst bacağı, öndeki bacağı oradan katlan ve sonra kolu serbest bırak. Şimdi buradayken sağ kalça çok yukarıya kalkmak isteyebilir. Olabildiğince sağ kalçayı yerde tutmayı dene. Ayak parmaklarını kendine doğru çekmeyi sürdür. Ve hep nefesin uzatmasına izin ver seni. Çok itip çekme. Mümkün olabildiğince pozların içinde seni derinleştiren nefes olsun. Ve unutma, görüntüden çok hep bir his arıyoruz. Kimi beden çok fazla öne gittiğinde o hissi bulabiliyor. Kimisi daha yukarıdayken o hisse erişiyor. O yüzden bedenini dinleyerek kal. Yavaşça tekrar yukarıya doğru yüksel. Bu sefer ortaya doğru çevirdin göğüs kafesini. Kal burada şimdi. Ellerin yerde olsun. Direkt öne doğru gitmeyeceğiz. Aldığın nefesle uza. Nefesi boşaltırken kalçadan çok hafif öne doğru git. Omurga uzun olabildiğince. Kal. Aldığın nefesle birazcık daha uzasın omurgan. Bükülmekten bahsetmiyorum. Kuyruk sokumundan ense köküne kadar uzuyor. Boşalttığın nefesle belki bir parça daha gidebiliyorsan öne doğru git. Ağırlığın artık iyice oturma kemiklerinin önüne doğru kaydı. Tekrar buna kendi hızında devam edebilirsin. Aldığın her nefesle uza. Boşalttığın her nefesle eğer izin veriyorsa bedenin bir parça daha derinleş. Çok değil, adım adım gitmeyi dene.
Bir yerde birazcık daha fazla kalıp vakit geçirebilirsin orada. Minik minik yaylanabilirsin, sağa sola doğru sallanabilirsin. Yumuşak davran. Burada eller her zaman öne gittiğinde başının altına destek olabilir. Her seferinde topuklarla iki yana, üst bacaklarla da kalça ekleminin içine doğru uzamayı sürdür. Ellerini yere yerleştir. Bir anda kalkma. Yavaş yavaş. Önce eğer başın yerdeyse ya da ellerinin üzerindeyse onu kaldır. Ve minik minik ellerinle geriye doğru yürümeye başla. Uzun bir oturuşa doğru gel. Ellerinden destek al. Ellerini yerleştir dizlerinin arkasına doğru. Bir dizi kendine doğru çek. Sonra diğerini çektin kendine doğru. Bacaklarını birleştir, dizler bükülü. Dizlerine sarıl biraz. Çok açtık iki yana doğru ve başını yasla bacaklarının üzerine. Bir iki nefes buradasın. Sırtı iyice kabartabilirsin. Ve hazır hissettiğinde yavaşça doğrul. Ve dersin sonuna geldik. Bu derste eşlik ettiğin için bana çok teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.